Oy ay, zaman geçti. Ay benim salatam düşmüş ya. Zaman benim çocuğuma. Gel bakayım. Benim ablam. Ablam düştüğüm derde bak anne. Al ya şu çocuğunu. Ne oldu ya? Ay ya bebek gibi. Allah'ım düştüğüm derde bak ay. Ay düştüğüm derde bak ay. Ay dayanamıyorum. Geleceğim. Yeter be yeter. Kızımlar çıkıyor. Evimden gideceğim. Benim maviş kardeşini çekemiyorum. Ben senin kardeşin kızıyor. Benim kardeşime. Ben benim kardeşim ama çok mutsuz oldu. <laughs> Ben de. <laughs> Niye böyle bir bebek doğdun anne ya? Niye iki tane de bebek doğdun? Ne yapayım? Bu ne anne? Anne bu ne? Iiii, kızım görme bence. O da o zaman ne izliyor anne? <laughs> Ezmiyor anne. Kesin ben dondurma. Sensin erkek. Gel. Ay yeter. Kızarsan size de yeter. Ya anne ya delireceğiz. Ya ver şu tacımı ya. Şu tacımı ver ya. Hmm. Ha ha ha. Ha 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 bok benim. Tacım var dedim. Tacım var. Al. Aa! Ya ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun?
Kurul yok, kurul yok.
Sen, ya sen ne yapıyorsun? Saçını başını yolarım senin. Kızım saçını başını yolarım. Ay delireceğim ya, delireceğim. Aa! Anne!
Tamam, hangi hastaneye alayım?
Derdir. Derdir.
Ama başka yok, bir tane var.
Odamıza.
Yoksa o bir Haziran'ın Haziran'ın yirmi dokuzuna var. Onu alamıyorsun şimdi.
Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ha, ben niye üçüncü kata çıkıyorum?
E tamam, Murat'la gideceksin. Murat'la gideceksin.
Ay, George versene borç.
Ne yapayım söyle bana.
Düşer aklıma bomboş gelelim.
Allah belanı versin.
Ele sevmedim. Gelsin gidelim.
Bir söyler misin ne yapayım? Niye yüzüme kapatıyorsun?
Ben uyuyacağım.
Allah Allah. Olmaz. Olmadı. Yok, başka yok. Hangi hastane alayım? Hastane söyle.
Annem! Sen ya.
Başka yok dediğim için başka yok. Başka yok. Ben de sana anlamıyor musun? Tamam, iptal edeyim, başka hastaneye bakayım. Başka hastane bakayım. Hangi hastaneye bakayım? Ya söylesene hangi hastane?
Tam istiyor. Bu kadar.